Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Cursed Islands Lanetli Adalar oynayacağız. Yanımda Yusuf Ata var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bugün bir de yanımızda Çınar da vardı da galiba çıkmamış. Ya burada. Önce şurada bir Çınar var. Geçmeden önce sizlere çok küçük bir duyurum olacak. Arkadaşlar 3 Noob grubumuz oluşturuldu. Açıklama kısmından hemen ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi destekçi şortlarımız var. Setimiz, destekçi kıyafetlerimiz 5 Robux. Böyle şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar yakında çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerde katılma şansına sahip olabilirsiniz. O yüzden kesinlikle grubumuza bekliyoruz. Hadi şimdi videoya. Ama Çınar...
Bir tornado.
Evet. Bu arada Çınar arkadaşlar mikrofonu bozuk. O yüzden bu videoya gelemeyecek. Yani videoya gelemeyecek arkadaşlar. Adam Çınar'ı aldı götürdü.
Ben Tarık'a söyledim. Hem Çınar'la çektim, hem Ali ile çektim. Bir gün de benimle çekiversen dedim. Sağ olsun Tarık da beni kırmadı ve isteğini gerçekleştirdi.
Aynen yanım.
Bugün Tarık ve ben varız.
Evet. Evet Yusuf Ata.
Benim adaya gel, benim adaya. Ben tornadodan çıkmış adamım. Bir şey olmaz.
Vay canına. Oha ya yeter ya. Bir rahat verin. Aha. <laughs> Adamı tornadosuna bindi. Oha herkes öldü. <laughs> 3 kişi aynı anda öldü. Evet bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Adaya gelelim.
Kaç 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 kaç. Şu Onur kişisi geçen turda kazanmıştı. Hadi bakalım.
Bir şey olacak mı?
Allah tornado çıktı. Hayır.
Hayır, kesici.
Ah. Oh iyi bir yere gönderdi. Evet Yusuf Ata öldü. Hadi ya.
Ve Çınar'ın üstünde doğdum.
<laughs> Şu an bu arada galiba şu anda mikrofonu çözüyor.
Armut.
Bakalım ne çıkacak. O yandaki adaya tornado çıktı. Yavaş yavaş adalar yok oluyor. Hadi. Heh, çok iyi. Allah kaç kaç kaç, şu beni öldürür.
Arkadaşlar bu sandalye kapmacı gibi.
Ada kapmaca.
Ama evet, ada kapmacı.
Ada edition. Oy. Ha, yandaki adam gitti. İyi ki benim adada durmamışım, ölürdüm. Ama ölmezsin, bende zıplama var ama neyse.
Bende Gravity var. Çok işe yarıyor.
Ha, Gravity işte. Bayağı işe yarıyor. Mesela bir yere şey çıktığı zaman Allah öleceğim, oraya neden gittim? Şuraya gidelim. Bakalım bu adaya neler çıkacak. Hapis. Ama ben hapisten kaçıyorum. <laughs> Hop.
Çünkü Gravity botu var.
Boom. Ama Onur'dan kaçalım. Çünkü Onur çok şey. Robux'lu. Ya bu oyunu ya o kadar da Robux'lu şey yapılmaz ya.
Arkadaşlar gerçekten değmez.
Aynen ya. Çınar'ın karakteri gibi.
Biz size söyleyelim.
Çınar'ın karakteri gibi. <laughs> Yani ben Çınar'ın karakterini seviyorum ancak yani çok Robux arkadaş. Onun yerine gidersin. Nopel falansa ortaya 200 Robux kadar. Onunla da Game Pass. Sevdiğim bu oyunun Game Pass falan alırsın.
Evet.
Şimdi 35 Robux'u kalmıştı. O 30 Robux'u da şimdi şey almış. Şapka. Ve çok kötü duruyor.
Hepsi arkadaşlar.
O zaman saçı ne aldın? Çok saçma.
Evet arkadaşlar. Saçınız varsa şapka almayın.
Yani saçınız varsa şapka almayın. Mesela Jailbreak'te mesela Allah adam geliyor, kaç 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 kaç, kaçmalıyız kaçmalıyız. Uf ya, of ya, ben adaya oturmuştum ama. Allah, bir adada volkan çıktı. Adamız ölmek üzere. Küçük çocuk ağlıyor.
Tarık sesim biraz boğuk geldi az önce.
Evet, şu an bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Bende iki tane şey varmış. Uncommon kutu arkadaşlar. Sizinle birlikte açalım dedim. Açalım. Evet, hangisi? Sağ sol orta. Hangisi? Sağ sol orta.
Sol.
Tamam. Ne çıktı? Robux notası çıktı. Çok iyi. Ve bir de uncommon var. Orta mı sağ mı? Orta mı sağ mı?
Sağ.
Tamam. Ya done done. Tamam tamam tamam, bitti. Sağ diyelim ve göremedik. Bir tane chest çıktı. Çok güzel. O zaman bu sefer boşta orta kaldı. Ortada Green Tail çıktı.
Anne.
Evet.
Anne.
Yeni bir turla birlikteyiz.
Anne yukarı geldim.
Çok güzel.
Ne yapıyor?
Evet, bayağı bende şeyler oldu. Şu neymiş? O şey. Robux Notice kullanamıyoruz. Evet, çocuk al.
Şöyle hızlı bir şekilde böyle.
O bana camada çıktı.
Kır.
Hemen kıralım.
Kaç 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 kaç, öleceksin öleceksin, kaç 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 kaç. Allah yetişemedi. Of.
Hadi be.
Şu adayı ben bir kırmayacağım.
Ben de buraya gideceğim.
Hop tamamdır.
Şuradan bir sandık falan mı alsam?
Allah. Ay. Hayır, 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 çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Tarık, sana soruyorum. Sence bir 10 kama sandık alayım mı almayayım mı?
Bence Anka'mın sandığı.
Tamam, alıyorum.
Al. Onur geldi.
Onra. Bismillah.
Çıktı.
Ateş.
Ateş eli mi?
Hı?
Ateş eli mi? Ben de o çıktı çünkü.
Dur bakalım.
Ama benim şu daha güzel ya. Şunu ben çok seviyorum.
Ha, ellerime ateş çıktı işte.
Yani ama bu daha güzelmiş. Benimkisi. İşte benim bahsettiğim de oydu. Ama ne olursa olsun benimkisi daha iyi. <laughs> Benimkisi çünkü. Of, baksana şuna ya. Şöyle azıcık zıplayalım. Ama bu adada yok olacak. O yüzden kaçalım. Hayır, bana öyle geliyor. Şu Onur'dan kaçacağız arkadaşlar. Onur çünkü çok tehlikeli. İnsanları öldürmek üzere tasarlanmış bir... Oo, hadi. Bam. Ya yuh ya, yine ne başlayayım ya. Oğlum kaçıncı şey alışı bu ya? Adam hem şişmemiş, tüm Robux'ları oynar, bu oyunu harcamış ya. Yazık o tüm Robux'lara. Allah Allah. Git onun yerine şey al da iyi. Ne diye bunu alıyor? Neyse. Bu kadar.
Hani o aldığı Robux'ları biriktirse belki
Bir sevdiği ürün
orijinalinden bir Minecraft alır.
ya da şey alır. Mesela sevdiği bir ürün indirimi gelir. Ne değilsin ki? Onları alacağını şey alsaydı.
Evet arkadaşlar, mantıksız iş yapıyorlar.
Aa, seviye atladım. Artık videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Tamam. Hadi.
Nereye?
Hadi maçtayken bitiririz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Cursed Islands veya daha fazla Yusuf Atay'la videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Abone olmayı, like ve videoya like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar bekliyorum. O zaman diğer videoya görüşmek üzere. Görüşürüz.